Hayır, o değil. Evet.
Çocuklar, size bir sürprizim var.
Neymiş?
Acaba ne olabilir? Bir tahmininiz var mı?
Hangi harfle başlıyor?
Bade elimle gördü. S ile başlıyor.
Selim. Ay Selim ne?
Slime. Hadi onları kaldıralım. Slime oynayalım.
Hadi ama slime oynayacağız.
Tamam, hadi kaldıralım onları. Yaren, sen açabilir misin onu? Sen bunu mu istiyorsun?
Açarım.
Al bakalım. Açamazsan ben yardımcı olayım mı?
Yanlış yerden açmış. Açamıyorum.
Ben yardımcı olayım o zaman.
Açtık.
Bak bakalım nasılmış.
Yuh.
Bade ilk defa slime görüyor, biliyor musun?
Dur birazcık oynatalım, tamam mı?
Aa, ne kadar güzelmiş.
Aa, mor oldu.
Mor mu? Pembe.
Elimde mavi var ya, burada da pembe var, burada mor oldu.
Renkler karışınca mor oldu. Anladım.
Dur ben şuradakilerini de toplayayım. Ben şuralarını yaptım.
Kopartılıyorsa kopart da biraz Bade'ye ver, olur mu?
Tamam.
Bade, ne kadar güzel bir slime.
Dur ben oradan şekil alacağım, belki olur.
Al bakalım hadi.
Bence yıldız olsun.
Bade'de de kare var. Yok, artı var.
Yok, kare artı var.
Evet.
Şuradan şöyle, şuradan böyle çarpı gözüküyor. Şuradan da esi gözüküyor.
Evet. Bade, o ne kızım?
Söyleyemiyorum.
O ne kızım?
Dur. Ben çok güzel bir şey yapacağım.
Slime.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Bade neymiş? Slime. Evet arkadaşlar, siz de slime oynamayı seviyor musunuz?
Biz çok seviyoruz.
Evet. Bade de çok seviyor arkadaşlar.
Şunu şöyle açalım.
Aç bakalım nasıl bir şekiller yapacaksınız? O oyun hamuru gibi şekil alır mı sence?
Oldu bile.
Bakayım. Aa, ne kadar güzel.
Aa, kırıldı.
Görüyor musunuz? Bade de yapıyor.
Bade öyle değil bak, nasıl biliyor musun? Ya da öyle de yapabiliriz. Aa, oldu bile. Oldu.
Oldu. Aferin sana.
Şimdi bunu ay sandalyem düşecek. Dur. Badişko. Baş dur. Ben çok
Oldu mu? Bana da verir misin? Ben de oynayayım. Ay arkadaşlar, bu çok yumuşak bir şeymiş. Evet, çok yumuşak. Arkadaşlar, Bade slime oynamayı çok sevdi. Biz bu slime'ı çarşıdan hazır aldık ama evde de yapabilirmişiz, değil mi Yaren?
Evet ama malzemeler lazım.
Ne lazım?
Malzeme.
<laughs> Malzeme. Evet, malzeme lazım.
Çok yumuşak için tıraş köpüğü için lazım.
Öyle mi?
Aa.
Biz bunun malzemelerini öğrenip belki bir gün video çeker.
Evet.
Yaparız, öyle mi?
Oldu.
Oldu mu? Bakabilir miyim?
Hayır olmadı ki bak.
<gasps> Ne oldu bu?
Ha?
Hadi otur bakalım anneciğim, güzelce oyna, tamam mı?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, el sallayın bakalım. Bay bay yapın hep beraber. Öpücük de atacak mısın Bade?
Böyle.
Evet, biz slime oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ela. Ben şimdi dur.
Oldu. Bir sonraki videomuzda bakalım neler olacak.
Ben yaptım. Oldu.
Oldu mu? Bakabilir miyim? Arkadaşlar Bade artı yaptı, gördünüz mü?
Link de böyle.
Yaren de yıldız yaptı. Aferin size.
Dur ben baloncuk yapacağım, baloncuk.
Oldu.
Şöyle.
Al bakalım Bade. Ben alttan tutayım, ben alttan tutayım. Hadi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Sen de tut kızım ucundan. Buradan da sen tut.
Fizengi sonra bana ver, tamam mı?
Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar?
Aa, yırtıldı.
Hadi topla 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 topla.
Ada.
Aa, yani bu rahatlatıcı bir slime mı yani?
<laughs>
Hadi seni Bade'ninkiyle de yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bade büyümüş ve oyun oynuyor bizimle birlikte.
Ada. Pembiş. Elim mavi için siz göremiyorsunuz. Böyle pembe ya, bir de karışınca mor oluyor. Ama mor rengi çok seviyorum.
Hadi çek. Aa, Bade'ninki neden kopuyor Yaren?
Bilmiyorum ki ama
Bununla yapalım, gel.
Fizengi ama şey birazcık böyle oynayacaksın, oynayacaksın böyle yırtılıyor bak.
Ha, anladım. Dandini dandini dastana.
Dastana. Minnacık yapmışım. Patlatayım mı yine?
Tamam. Hadi videomuzu burada tamamlayalım mı? Biz oyunumuza devam edelim ama.
Ama bak bu senin, hadi.
Tamam, onu ver Yaren.
Ah, dur. Al. Al.
Kandırdı seni Bade.
Baba.
Tamam. Hadi bir nani nani yapalım.
Nani nani.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Kapatalım.
Nani. Arkadaşlar bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın şurada. Nani nani.
Hadi bay bay.
Zile de basmayı unutmayın. Nani.